Merhabalar. Herkese güzel bir gün diliyorum. Neredeyse on gündür duyuru yapıyorum. YouTube kanalımda astroloji yorumlarımı artık paylaşmaya başlayacağım gün nefes günüm diye. O gün geldi çattı. Bugün benim nefes günüm. Hayata merhaba dediğim doğum günüm. İstedim ki böyle güzel bir paylaşımı başlayacağım tarih benim için de en özel tarih olsun. İşte bugün o günlerden bir tanesi. Yani benim yaş günüm. Aynı şekilde bugün doğan herkesin de doğum günü kutlu olsun, güzel bir yaş olsun diliyorum. Birazdan e, burç yorumlarıma başlayacağım. Onları sona doğru bırakıyorum. Ama en önemlisi ilk başta paylaşmam gereken dün Güneş İkizler Burcu'na girdi. E, ve İkizler Burcu yani bütün burçtaşlarıma güneş gibi parlayacakları çok özel bir döneme girdiklerini paylaşmak istiyorum. Bu dönemde kendi kişisel, fiziksel, işle ilgili, aşkla ilgili her anlamda parlayabilecekleri bir dönem. Çok kıymetli. Güneş burcumuzda bulunduğu sürece her alanda parlayacağımız kıymetli bir dönemi yaşıyoruz. Bunun hediyelerini alalım. Burç yorumları e, daha sonra devam edeceğim ama öncelikle önümüzdeki günlerde yirmi altı Mayıs'ta yaşayacağımız yılın ilk tutulması olan ay tutulması ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Yorumların sonuna doğru da tüm burçlarla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğim. Evet, yirmi altı Mayıs Çarşamba günü saat on dört on dörtte Zodyak'ın iyi niyet elçisi olan Yay burcunun beş derecesinde süper kanlı ay tutulması gerçekleşecek. Kanlı denmesinden sebep rengiyle alakalı. Gökyüzünde kızıla yakın, kırmızıya yakın bir renkle bir dolunay halinde ay tutulmasını göreceğiz, yaşayacağız. Bu ay tutulması güney ay düğümünde olduğu için e, bu biraz da kimi insanları yüceltecek, kimi insanları ise al aşağı edecek. Kıymetli bir döneme giriyoruz. Bu altı aylık bir süreci bağlıyor. Bu altı ay içinde bu ay tutulmasının altı aylık periyotlarla etkisini göreceğiz. Yani yirmi altı Mayıs'ta başlayıp Aralık ayına kadar sürecek bir süreç. Peki yirmi altı Mayıs'ta meydana gelen bu ay tutulması en çok hangi burçları etkileyecek? Bu ay tutulması ateş elementinde bir ay tutulması. Bundan dolayı da e, değişken burçları etkileyecek en fazla. Bunlar nedir? İkizler, Başak, Yay ve Balık burçları bundan daha çok etkilenecek diğer burçlara göre. Dediğim gibi her tutulma gibi bu tutulmada önümüzdeki altı aydan başlayarak Bu uzun vadeyi etkileyecek. Şimdi gelelim devamına. Bir yandan da haritayı inceliyorum sizlere bu doğru bilgileri verebilmek için. Peki bu süper ayın bize hissettirdiği bu gücü en iyi şekilde nasıl kullanacağız? Bir ay tutulması ile her şey en zirveye ulaşabilir. Bu işle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir, sağlıkla ilgili olabilir. Çok uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir konu varsa bu konuyla da bu konunun da zirveye ulaşmasıyla da ilgili olabilir. Ay tutulması nedir? Dünyanın güneş ile ay arasına girmesiyle oluşur. Ve dünya burada güneş ışınlarına bir perde görevi görür. Ay tutulması da gölge ile yansımadır. Gerçekle sanalın iz düşümünü anlatır. Bu tutulma ile birlikte hayatımızda gerçek olarak bildiğimiz her şeyin gölgesini, yanılsamasını yaşadığımızı öğrenmeye doğru gidiyoruz. O yanılması, yanılsamalara kandığımız zamanların gerçekle yüzleşirken gerçek umutlarımızı farkına varacağız. Yay burcunun da tek bir felsefesi vardır. Gerçeğin tüm gerçekliğiyle ortaya çıkması. Bunu her anlamda düşünebilirsiniz. Mesela bir ilişki yaşıyorsunuzdur. Bu ilişkide aslında dramatik bir hal vardır ama siz onu bir şekilde üzerini kapatıyorsunuzdur. Bu ay tutulmasıyla tüm gerçek ortaya çıkacak. Örneğin mali, mali anlamda da kendinizi kandırdığınız bazı durumlar olabilir. Bu kandırmalarınız da tüm gerçekliğiyle ortaya çıkacak. Yani toksik olan her şeyin ortaya çıkmasına izin verin. Evet ve aynı zamanda e, ruhsal e, yolumuzun aydınlanması için de muhteşem bir zaman. Çünkü Jüpiter Balık burcunda olduğu için değişken bir enerjideyiz. İşler birdenbire değişecek. Jüpiter karesi işlerin birdenbire karışabileceğini söylüyor bize. Yanlış mesajlar, yanlış ifadeler çok zorlu sonuçlar getirebilir. Önemli olan gerçekleri konuşurken de aşırıya kaçmamak. Bu yıl toplamda dört tane tutulma yaşayacağız. Bir tanesi yirmi altı Mayıs'ta ay tutulması, bir tanesi on Haziran'da güneş tutulması, on dokuz Kasım'da tekrar bir ay tutulması, dört Aralık'ta da bir güneş tutulması bir daha var. yirmi altı Mayıs'ındaki ay tutulması zaten Yay burcunda söylemiştim. on Haziran'daki güneş tutulması İkizler burcunda, on dokuz Kasım'daki ay tutulması yirmi yedi derece Boğa burcunda ve dört Aralık'taki de gene Yay burcunda bir güneş tutulması. Kendinizi kaybetmeyin. Bizim hep amacımız kendimizi bulma yönünde. Ne zaman kendimizi bulursak dengede kalırız. Bu kıymetli dönemlerin lütfen hediyelerinden yararlanın. Bunun için bu dönem biraz kendinizi de yavaşlatın aynı zamanda. Bırakın sizi geçmek isteyenler varsa varsın geçsinler, tepki vermeyin.
Evet. Başka. Şimdi ilerlediğimizde. Yay burcu aynı zamanda yolculuk demektir, keşif yapmak demektir. Fiziki, manevi yolculuklar, göçler, insanın kendine gitmesi, bunlar hep yay burcunun işleri. Yani artık popüler olarak hale gelmiş olan birçoğumuzun tam manasını henüz kavrayamadığı bu içe dönmek, kendine gitmek kavramları aslında hep bir kabulleniş. Kişi kendi içine göç ederek zamanı sabitleyemeyeceğinin kabullenişini yaşar. Dünün, bugünün kesişim noktasını bekleyerek taşıdığı insan yükünü orada bırakıp yarın yeni bir umut yolculuğuna hafifleyerek çıkmasını sağlıyor. Kendiliğinden vardır bir hayır, görelim Mevla neyler cümlelerini hem zihnimize hem de dilimize yerleştiriyoruz. Ve bu ay tutulması Yay burcunda olduğu için ve Yay burcunun da bakıyoruz ilk dekanında olacak. Dekanın yöneticisi ise Jüpiter. Bu da fiziki ve maddi sizden çalınmış olanların yanında duygu hırsızları, değer hırsızları, emek hırsızları sizlere yaşattıklarının bedelini ödemeye başlıyorlar bu ay tutulmasında. Yani hak eden hak ettiğini alıyor, hak eden hak ettiğini görüyor. Tam da o zaman. Ve şimdi bu ay tutulmasının bir de Saros döngüsüne bakacak olursak, örneğin iki bin iki yılına tekabül ediyormuş bu süreç. Ee, bunu şöyle düşünebiliriz. iki bin iki ve iki bin üç yıllarında, iki bin dokuz ile iki bin on yılları arasında yaşanan haksızlıkların ilahi adalet önünde hesaba çekileceği yeni bir döngüyü başlatıyor. Bence bu tarihleri bir düşünün. O tarihlerde size uygulanan haksızlıkları, belki de sizin uyguladığınız haksızlıkları, bunların döngüsünün yaşanacağı bir altı aylık döneme giriyoruz. Evet. Bunun dışında devam edersek bu Ay burcunun etkilerine, dediğim gibi size yapılanların veya belki sizin de yaptıklarınızın hesabının görüleceği bir süreç bu süreç. Kendinizi bulun. Kendinizi kaybetmenize neden olan her şeyi yok edin. Ama asla kendinizi harcamayın. Kendi üzerinde özgürleşmene hizmet edecek ne varsa bunları inşa et. Ama bunu yapabilmek için önce kendini bulmalısın, önce kendini inşa etmelisin. Dik bir beden, dik bir ruhla başlıyor her şeyden önce. Şimdi evet gelelim Yay burcundaki ay tutulmasının burçlara etkisine.
Evet, Koç burcu. Bu e, tutulma Koç burcunun üçüncü evinde yaşanacak. Yani üçüncü ev bize neyi gösteriyor? Kısa yolculukları, öğrenme ve iletişimi gösteriyor. Bu konular hassas. Şöyle bir düşünecek olursak, eğitim öğretim konuları, yurt dışı bağlantılı işlerinizle ilgili kısımlarda artık bir tamamlanma ve sonuca ulaşma aşamasındasınız. Bu ay tutulması ile birlikte bir eğitimi bitirebilir, aldığınız eğitim konusunda uzmanlaşabilir, yurt dışı, yurt dışına taşınma gibi bir planınız var ise bu planlarınızı gerçekleştirmek adına artık uğraştığınız her konuyu tamamlayabilirsiniz. Gelelim Boğa burcuna. Boğa burcunun da ikinci evinde gerçekleşiyor ve Boğa burcunun da kendi evi. Yani maddi konular, para ve maddi konular. Ve bakıyoruz, bu ay tutulması haritanızda başkalarından faydalandığınız maddi konuları gösteren bir alanda gerçekleşiyor. Miras, nafaka, vergi, alacak vergi gibi konularda artık bir sonuca varma durumundasınız. Ayrıca çekmek istediğiniz yüklü bir kredi veya hali hazırda olan kredinizin ödenmesi gibi konularda da fırsatlar ede, elde edebileceğiniz bir zaman. Gelelim İkizler Burcu'na. İkizler Burcu, ilişkiler, ortaklıklar, kamu ile ilgili işleriniz gündem konumuz olacak bu ay tutulmayla birlikte. Uzun zamandır uğraş verdiğiniz bir ortaklı iş veya ilişkinizde olan sorunların artık tamamlanma süreci içine gireceksiniz. Daha özgür ve daha ne istediğini bilen kişiler olarak yolunuza devam etmenin tadını çıkaracaksınız. Ve geldik Yengeç Burcu'na. Günlük rutin işler, hizmet verdiğiniz alanlar ve sağlık ile ilgili artık oluşumlarınızda tamamlanma söz konusu. Herhangi bir sağlık sorununuz var ise tedavi yöntemi bulacağınız ve hizmet ettiğiniz alanda beklediğiniz bir değişikliğin gözler önüne serileceği veya rutin işleriniz için kolaylıkla çözümler bulabileceğiniz bir tutulma olacak bu sizler için. Ayrıca uzun zamandır evcil hayvan sahibi olmak isteyip karar veremiyorsanız bununla ilgili de artık karar verebilirsiniz. Ve Aslan Burcu, aşk hayatınız, flörtleriniz, hobilerinizde şimdiye kadar yaşadığınız gelişmelerin meyvelerini toplama zamanı. Bir hobinizi artık mesleğe çevirmek ve maddi anlamda para kazanmak istiyorsanız bu dolunay size yenilikçi, değişik fikirlerle destekleyecek. Aşk hayatınız, aşk hayatınızda sorunlar var ise bitişler yaşanabilir. Çünkü artık daha iyilerine yer açmak için gökyüzü bu şansı size verecek. Ve Başak Burcu.
Aile, aile büyükleriyle ilgili konular, taşınma, yer değiştirme, mülk alımı, satımı konuları gündeminizde bu tutulma ile birlikte gelebilir. Düşündüğünüz bir şehir değişikliği ya da planladığınız bir taşınma ve bunlarla ilgili sonuç beklediğiniz gündemleriniz var ise bu ay tutulması bunlarla ilgili sonuçları somut olarak sizlere getirecek. Terazi burcu. Yakınlarınız, kuzenleriniz, arkadaşlarınız gibi konular gündemde. Birlikte hareket etmek ve onlara yardımcı olmak adına bazı işlemler yapmış olabilirsiniz. Kısa seyahatler, kısa yolculuklar var olabilir gündeminizde. Kendinizi her açıdan daha, daha da keyifli hissetmeye başlıyorsunuz. Moraliniz bir hayli yüksek ve etrafınızdaki insanlarla paylaşımda bulunmaya fazlasıyla heveslisiniz. Bu zamanları çok iyi değerlendirin. Ayrıca terazilere bir de şöyle bir e, paylaşımda bulunmak istiyorum. E, hukuksal beklediğiniz bazı sonuçlar olabilir. Bunların da sonuçlanacağı, iyi yönde sonuçlanacağı bir dönemi yaşayacaksınız. Evet, Akrep Burcu. Evet, Akrep Burcu maddi konularda adım atma zamanı, finansal kaynaklarınızı değerlendirecek, ödemelere ve harcamalara bakacaksınız. Estetik, kozmetik ve kendinize para harcayacağınız bir zaman dilimi. Hesabınızı iyi yapın ve borç altına girmeyin. Para kazandığınız kaynakları da sorgulayabilirsiniz. Hobi olarak başladığınız bir iş de mesleğiniz haline gelebilir, benden söylemesi. Ve Yay burcuna geldik. Kendinizi her açıdan daha keyifli hissetmeye başlıyorsunuz. Moraliniz bir hayli yüksek ve etrafınızdaki insanlarla paylaşımda bulunmaya fazlasıyla heveslisiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmayı başardığınız sürece her şey daha iyiye gidecek. Sorunları tamamen geride bırakmak isteyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Sizler de çok çok iyi değerlendirin. E, ayrıca yay burçlarına bir, e, bir notum daha var. E, bu yedinci evde yaşıyor. Bazı evlilikle ilgili bir takım gelişmeler olabilir veya iş ortaklıkları ile ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Bu döneme dikkat kesilin derim. Oğlak Burcu. Sizin için içsel alemlere dönüş ve ruhsal olarak kendinizi biraz dinleme zamanı. Olumlu sonuçlar almak için biraz daha beklemede kalmanız gerekebilir. İletişim gücünüz birlikte olduğunuz kişiyle daha fazla yakınlaşmanızı sağlayacak. Olumsuzlukları geride bırakmanın yollarını aramanız gerekiyor. Elinize geçen fırsatları net olarak artık değerlendirmeye almalısınız. Arkanızdan çevrilen bazı işler olduğunu, bazı gerçeklerin sizden gizlendiğini ve önünüze gelen durumlar konusunda da farkındalıklarınızın artacağı bir dönem. Kendinize dönüp farkında olma ve enerjinizi yükseltme zamanı. Evet. Ve geldik Kova burcuna. Sosyal statü, toplum önünüzdeki duruşunuz önemli olacak. Sağlık konusunda özellikle dikkat etmenizi iletmekte fayda görüyorum. Uzun süren alışkanlıkları bırakma zamanı olabilir. Ayaklarınız ve dolaşım sisteminize dikkat edin. Çok çalışıyor ve kendinizi çok ihmal ediyor olabilirsiniz.
Arkadaşlıklar ve sosyal çevre yapılacak çalışmalar, varılacak hedefler, gerçekleştirilecek toplumsal değişimler ve bunlar için kurulacak dernekler ve hayır işleriyle ilgili alakalı konular gündeminiz olabilir. Ve geldik Balık burcuna. İş ve kariyer mesleki olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Fırsatları doğru değerlendirin, doğru zamanlarda. Doğru olana odaklanmanız gereken zamanlar. Mesleki anlamda daha kontrollü ve bilinçlisiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık gözüküyorsa da üstesinden gelme şansınız var. Etkin adımlar atabileceğiniz bir dönemdesiniz. Evet. yirmi altı Mayıs'tan itibaren ruhlarımızı uyandıracak bir tutulma gerçekleşecek. Uzun zamandır aradığımız cevapları bize sunacak ve arzu ettiğimiz çözümleri bulacağımız, umutsuz bir vaka olmadığımız on Haziran'daki güneş tutulmasıyla tam olarak anlayacağız. Bundan sonraki yorumlarımı on Haziran'daki güneş tutulması için yapacağım. Lütfen bu paylaştığım yorumların ne kadar etkin olduğunu, ne kadar doğru olduğunu veya belki de nerede yanıldığımı yorum olarak altta paylaşın. Ee, ben de kendimi sizlerle geliştireceğim. Bu benim ilk yorumumdu. Bunun dışında ilk yorumumun heyecanını mazur görün. Dilim sürçtü, pek çok notumdan, etki, e, notlarımdan yararlandım. Zamanla bu da çözülecek tahmin ediyorum. Bir de başta şunu söylemeyi unuttum. Ben burçları söylerken sadece güneş burcunuz olarak söylemedim. Güneş burcunuz, ay burcunuz, yükselen burcunuz. Üç burcunuzu birden değerlendirin. Ve aslında bu burçlar haritanızda hangi konumda yer alıyorsa aslında ona göre de yorumlar farklılaşıyor. Bu yorumlar genel yorumlardır. Yoksa ki harita kişiye özeldir. Ve e, doğum haritası analizi çok kıymetlidir. Bunu da güvendiğiniz, bildiğiniz astrologlara muhakkak yaptırın. Bu bir yol göstericidir. Biz astroloji yolunda ilerleyenler, ben tam kendimi astrolog olarak görmüyorum. İnşallah o yolda ilerliyorum ve noktalayacağım ve devam edeceğim. Ee, hiçbirimiz kahin, falcı değiliz. Var olan doğduğumuz anda o donmuş olan gezegenler, yıldızlar, açılar her neyse doğum haritasındaki o anı yorumluyoruz. Bulunduğumuz koşullara göre ve fazla olanı eksiltme, az olanı yükseltme yönünde ne yapabiliriz diye yorumlayıp o alanlarımıza katkı sağlıyoruz. Aslında doğum haritası dediğimiz şey alın yazısı olarak bilinen, elimize doğduğumuz an, doğduğumuz saniye verilen o harita çok kıymetli. Bunun analizi de çok kıymetli. Ve bu haritaya göre hareket etmek hepsinden daha kıymetli.
Evet, güzel, hayırlı gelişmelerin olacağı, astrolojik anlamdaki bu yorumların hayatımıza katkı sağlayacağı ve dikkatimizi uyandırdığı bu farkındalık alanlarımız çok olsun. Söylemesi benden, e, izlemesi sizden, takdiri Rabbimden. Güzel bir gün olsun. Bir sonraki yorumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.